Kanka uyuyorsun.
<laughs> Gömleği de çekeceğim diyor. Çekeceğim çekeceğim dedim sana. Yapma trip yapma. Yapma yapma trip yapma. Yapma yapma trip yapma. Yapma trip yapma sana bana.
Bana bana.
Pardon, sizi rahatsız etmek istememiştim. Sadece dudağından öpmek istedim.
Oha.
Ofansif. <laughs> Ofansif. <laughs>
<laughs> Rahatsız etmek istememiştim. Ya alt tarafı öpeceğiz yani, ne var onda.
Ne ağladın? Feministler bu şakayı beğenmedi. Ben bu tişörtü ters mi giymişim kanka? İyi madem, okey.
Düz giymişsin. Su hayattır. Hayat kısa.
Hayat güzel.
Ha öyle miydi?
Tabii.
Kısa olduğunu da bilin de ona göre yaşayın.
Kısa. <laughs>
Kısa demişken film olarak film.
That's what she said. <laughs>
Kısa filmler vardır. Uzun metrajlar vardır. Ama kısa filme neden kısa metraj denmiyor anlamış değilim.
No, onları sen bileceğim, ben mi bileceğim kanka?
Bileceğim. Biliyorum.
<laughs>
Şimdi sorarken aklıma geldi. Metraj uzunluğu standarttır zaten. <laughs> Yani mantıklı.
Yemin et. Bunca zaman kandırıldık mı yani?
Yo, uzun metraj gerçekten uzun. Yani metraj kipi olarak söylüyorlar galiba. Şey var ya, rulo. Ondan galiba. Ha belki ilgilenen vardır eski böyle fotoğrafçılıkla falan, hani böyle filmli kameralar falan takarsın.
Cırt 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 cırt.
Çık çık, aynen. Teknoloji ne gelişmiş ya.
Bayağı gelişmiş.
Yemin ediyorum. Abi ilk zamanlarda insanlar filmin çıktığı zaman işte kimdi onlar ya? Pate kardeşler miydi? Fransa'da mıydı, İngiltere'de miydi? Hatırlamıyorum. Abi elemanlar çekmiş şeyi, tren garına giriş. Galiba ilk hareketli görsel o galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Treni çekmişler abi bildiğin. Tren böyle geliyor, kameranın yanından geçiyor. Bunu göstermişler abi insanlara. İnsanlar korkmuş. Salondan kaçmış.
Yani anlaşılan <laughs> ama insanları da anlıyorum yani. Şu an gülüyorum ama
Düşün o zamanki insanı daha tren garını izlememiş.
hani tren garını biliyorsun. Orada tren geliyor, onu da biliyorsun ama şimdi
Oturduğun yerde üstüne geliyor.
yani bir şey sana gösteriyorlar, fotoğraf gösteriyorlar. Fotoğraftaki tren çıkıyor abi. Aklın da çıkar, anladın mı?
Çıkar. Sen o insanı al bugün güncel bir aksiyon filmine koy.
<laughs> Bir şey diyeyim.
Yemin ediyorum delik deşik olur. <laughs> Vurdular vurdular.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Silah çekip vurur herkese.
Vurur.
Zaten onlar şey geziyordur, silahlı falan. Gerçi günümüzde de silahla geziyorlar da neyse.
Evet, konumuz silahlanma yasal hale gelmeli mi gel?
Abi sene oldu 2023. Hani diyorsun ki yani şu eğitim seviyesi artıyor, işte refah düzeyi artıyor.
<laughs> Şey mi? Dünya genelinde mi?
Hı hı. <laughs> Yani hani şey beklersin değil mi? Bütün dünyada böyle seneler ilerledikçe şu eskiye kıyasla. Mesela hani 1800'lere, 1700'lere mesela 19. yüzyıla kıyasla 21. yüzyılda yaşıyoruz. Ya da işte 20. yüzyıla kıyasla bile böyle şey şiddetin azalmasını beklersin.
Silahsızlanma artsın mesela.
Savaşların yavaş yavaş azalmasını beklersin. Sonuçta gerçekten eğitim düzeyinin arttığı bir dünyada yaşıyoruz. Umarım. <laughs> Ama belli ki yaşamıyoruz yani.
<laughs> Belli ki yaşamıyoruz.
Daha çok savaş oluyor her geçen sene. Ve bunlarla ilgili filmler de yapılıyor. Peki bir savaş konusunun filme dökülmesi sence okey midir?
<laughs> Okey abi, niye olmasın ki? Yani şey, eğer bir propaganda yoksa tarih filmi mi yoksa yani belli bir savaş mı tarihte yaşanmış?
Olursa olur.
Kurgusal bir şey de mi?
Hayır canım, tarihle alakalı.
Ha
Gerçekle alakalı yani. Yok, kurgusal değil.
bence okey ya. Ama tabii şimdi ülkelere göre de şey değişiyor. İşte kimi kendine göre uyarlıyor yani.
Evet, herkes kendine göre uyarlar zaten de. <laughs>
<laughs> Yapıştırıyorlar. Hani yenildik ama nasıl yenildik?
Yani şey olarak sordum ya, ahlaki olarak okey mi?
Ahlaki olarak okey bence ya. Yani kendine uyarlamaları mı yoksa bunu filme dökmeleri mi?
Yok canım, filme dökülmesi bunun genel olarak. Ya zaten yapılan bir şey hali hazırda, ben sadece sordum.
Ya kanka. Ya şöyle, kendine göre uyarlayıp böyle aşırı tarihin dışına çıkıp hani belli belgeler vardır. Bir şeyler bellidir. Bunu yalan olarak sunarsın. O olmaz işte.
Hayır, o kurgu olur o zaman.
Ama işte ona da işte ne bileyim X savaşı demezsin tarihteki. Dememelisin yani.
Hayır yani onu sormuyorum ama zaten.
Ha, neyi soruyorsun?
Ya kurgu mudur yalan mıdır? Ki herkes istediğini istediği şekilde uyarlasın diyorum. Tarihi bir olayın filme dökülmesi sence ahlaki olarak doğru mu, bunu soruyorum.
İşte bence ahlaki olarak doğru. Ama doğru aktarılırsa.
Şimdi belgesel olarak değil, bildiğin sanatsal film olarak.
Örnek, çok güzel örnek geldi.
<laughs> Hadi bakalım.
Çok da yakından tanıyacağınız bir kişi. Sultan Süleyman. Muhteşem Yüzyıl.
Kurgu değil mi ya?
Kanka yani adam savaşa gitmiyor ki.
Kurgudur oğlum. Ya
Savaş etmiyor adam. Mesela bu okey değil, anladın mı? Muhteşem Yüzyıl.
ahlaki olarak yanlış mı sence bu?
Ya yanlış değil ama hani Sultan Süleyman olduğunu bildirim mi geldi bu konu hakkında?
Pardon.
<laughs> O zaman Sultan Süleyman demesinler yani. Hani bilelim tamam Osmanlı, tamam bilelim bir padişah ama uydurma olsun. Şey gibi. Mesela Amerikan filmlerinin çoğunda herkes bir Amerikan başkanı olur. Farklı farklı insanlar oynar Amerikan başkanlarını. Ama bilindik bir tarihteki gerçek bir Amerikan başkanının adını kullanmazlar. Amerikan başkanı hani. Anladın mı? Onun gibi. Süleyman deme. Ne, Abuzittin de atıyorum.
Kurguysa mı?
Aynen.
Ama şimdi yine sorumun cevabını almadım. <laughs> Ahlaki olarak doğru mu yani böyle bir şey?
Doğru.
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 Okey.
Ya bence ahlaki olarak doğru olup olmadığı üzerine ne kadar zaman geçtiğine bağlı.
Ya işte çok şeye bağlı kanka. Ondan bahsettik ya.
Ya hayır yani mesela kurgu olsa bile. Ya kurgu mesela şimdi Gazze ile ilgili bir film yapabilir misin şu an?
Yapamam. Önce bitmesi lazım bu durumun.
Evet, çok büyük tepki alırsın şu an yaparsan zaten.
Kanka fark etmez ama bitmesi lazım. Çünkü nasıl bitireceğim ben hikayeyi? Çünkü
Hayır, Gazze'de geçen bir hikaye anlatırsın canım mesela atıyorum.
Gazze'de geçen bir hikaye anlatırım. Şu an çekerim onu.
Evet ama tepki toplarsın mesela bununla alakalı.
Kimden?
Her toplumdan kanka, Türk toplumundan bile toplarsın. Zara'yı bile protesto ettiler abi alakasız bir şey için.
Kanka ben şimdi atıyorum. Gazze'li bir tane çocuğu ele alıp konu olarak işlesem.
Hı hı.
Gerçek veya kurgu fark etmez. Bence kötü tepki almam. Çünkü İkinci Dünya Savaşı sırasında da Almanlar, Hitler mesela propaganda amaçlı filmler yaptırmış. Şu an onu o amaçlı da kullanabilirler. O amaçlı kullanmasam bile insanlar fikir sahibi olur biraz. İşte o yüzden dedim mesela Muhteşem Yüzyıl. İnsanlar fikir sahibi oluyor yani diziyi izleyerek. Hani Sultan Süleyman'ın sadece bir şey yaptığını zannediyor mesela çoğu insan.
<laughs>
Bu kadar net. <laughs>
Bir olayın tarihi bir olay olması için, tarihsel bir film olabilmesi için üzerinden belli bir süre geçmesi gerekmiyor mu?
Tabii canım.
O zaman işte ahlaki olarak daha doğru olmaz mı bence? Sence? Bilmiyorum. Ya da toplumca.
Ya şöyle.
Zaten bu tarz konularda çok göreceli.
Herkesçe. <laughs> Hepimiz kardeşiz.
<laughs>
Ya kanka zaten şu an teknik olarak bu olayla alakalı tarihsel bir film yapamazsın.
Yani evet ben de onu diyorum.
Ha mesela 15 Temmuz'la alakalı diziler, filmler yapılıyor.
Ama
Üstünden birkaç yıl geçti.
işte yetmez.
Ha birkaç yıl mı yetmez diyorsun?
Ya da o da propaganda amaçlı oluyor işte o zaman. Tarihsel bir film olmuyor. Tarihi ele alan sanatsal bir şey de olmuyor. Propaganda amaçlı oluyor bence. Çünkü üzerinden kaç yıl geçti? 5 yıl geçti daha. 2000 ne zaman olmuştu? 18'de mi? 16'da 17'de.
16.
6-7 yıl olmuş daha.
Mesela kaç yıl olması lazım sence?
30-50 arası bir şey. Tarihsel bir olay olarak sayılabilmesi için zaten onun belli bir zaman yok mu? Tarihsel bir olay olduğunu ya tarihsel bir olay olarak geçmesi için literatürde bir yaşanan bir olayın üzerinden 50 sene mi ne geçmesi gerekiyor sanırım. O zaman tarihte yaşanmış bir olay olarak geçiyor.
Tabii tabii. Tabii.
50 mi 30 mu ondan emin değilim. Bilenler yorumlara yazsın.
Yazsın.
Onu artık biz söylemeyelim.
Yani.
Okumuyoruz ama.
<laughs> Siz okuyun yazın. <laughs> Çok net.
www.
Bombabomba.com.
90 60 90 vücudum var.
Vücudum var.
Doya doya bitmez tadım var.
Tadım var.
Neyse Enes'i Star Wars izlemeye ikna ettim ama. <laughs> Başardım yani.
Başlayacağız. Başlayacağız. Kaldıracağım mı? Diğer taraftan.
Aynen. <laughs>
<laughs> Sizi de edeceğim.
Üstümde güç kullandı.
<laughs> Öyle film sektörü.
<laughs> İlk hangi sinemaya filme gittin sinemada?
O çok güzel soru. Yüzüklerin Efendisi'ne gitmiş olabilirim.
Ne diyorsun?
Aynen.
Oha.
Çok küçüktüm ama tabii o çıktığında.
Aa.
Alt yazılı film zaten anlamıyorsun ki gitsen de.
Aga be.
Okuma yazma bildiğin ya. <laughs> Okumayı yeni öğrenmişsin 8 yaşında.
Yetişmez.
Alt yazı mı okuyacağım? Annem bana okuyordu. Onu hatırlıyorum.
Anne ne diyor? Ben küçükken soruyordum anneme televizyonda çıkan şeylerde. Az sonra diye kenarda çıkıyor ya böyle işte birazdan şu çizgi film başlayacak falan. Anne ne yazıyor ne yazıyor? Lan görüntüyü de mi görmüyorsun? Aşağıda görüntü de veriyorlar. <laughs> Yani merak.
<laughs> İşte.
İlginç. İlginç.
İlginç değil Kardo, anlamayabilirsin yani.
Kanka ne bileyim ya.
Çok normal. Çok normal.
Düşününce şu an çocukluğum çok şey geliyor. <laughs> Ne salakmış bu. <laughs>
Herkes çocukken salaktır yani. Herkesin, her annenin babanın kendi çocuğu akıllıdır sadece. <laughs>
Ama bizim çocuk ne akıllı.
Yani aynen.
<laughs> Ulan tüm çocuklara sevgiler.
Çok yani şimdi ofansif olacak. Açık açık. Zaten hayata dair hiçbir şey bilmedikleri için hiçbir tecrübeleri yok.
Yani.
Yani o yüzden çok normal bir şeyi, bazı şeyleri algılayamamaları veya yanlış anlamaları yani.
Kontrol mü etsek ya?
Çocukları mı? <laughs>
<laughs> Ben mesela çocukken aydınlanma yaşadığım anlardan biri. Aslında her bir şey öğrenişim aydınlanma olması lazım ama kendimi sanki çok önemli bir şey öğrenmişim gibi, anlamışım gibi hissettiğim anlardan biri. Örümcek Adam'ı çıktığı zaman abi. <laughs> Çılgınlar gibi izliyorum CD'yi takıp takıp. CD.
Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man. Kanka Spider Man Örümcek <laughs> ben.
<laughs> Sen. <laughs> Ben. <laughs>
<laughs> Örümcek adam. Spider örümcek. Man adam.
Uf be.
Kanka İngilizce konusunda işte o gün aydınlandım. Gerçekten bununla aydınlandım biliyor musun?
Çok iyi. Ben çocukluğuma dair anıları böyle çok silik hayal meyal hatırlıyorum yani. Çok böyle senin gibi spesifik hatırlamıyorum mesela.
Benim de bazı şeyler öyle ya. Mesela hatırlıyorum o Kars'ta yaşıyorduk biz bir ara.
Hı hı.
Karslar sponsor.
Karslılar. <laughs> Sponsor. <laughs> Hay Allah.
İzmir'deki Karslılar Derneği. <laughs> Kanka bizim komşu vardı. Ben bisiklet sürerken daha yeni öğreniyorum. Yan tekerleri çıkarmışım. İki teker üstüne gidiyorum. Ben geçerken böyle duruyor kapının önünde. Anahtar attı altıma. Sen lastiğe denk gel. Bisiklet bir kaydı altımdan. Yere yapıştım. Bunu da içeri kaçtı zaten. Zaten o hep kaçıyordu kanka. Şeyden falan da kaçıyordu. Sünnet edeceklerdi bunu. Hep kaçıyordu. Birkaç gün görünmüyordu ortalıkta. <laughs> Bunu yakalamaya çalışıyorlardı.
Sünnet oldu ama değil mi?
Vallahi bir ara yakaladılar galiba.
<laughs> Hop, hadi bakalım.
İndirdiler. <laughs> İzliyorsan marketleri vardı.
<laughs> Sponsor.
Sponsor. Aynen. Aynen.
Al.
Düşürdün o kadar beni. Bari bir şeyin olsun. Özür mahiyetinde.
Bari kaldır.
Sen değil. Senin de şeyin var mıydı böyle işte sinemadan çıkınca ya da filmi izleyince ben işte örümcek adam olacağım.
Yok canım, ne alakası var.
Kanka ben çok gaza geliyordum ya. Böyle böyle geziyordum falan.
<laughs> Yani hepimiz tabii taklidini yapıyorduk da yani örümcek adam olmayacağımı biliyordum yani.
Yani umut etmek güzel ama.
Yani ben Charizard gibi uçacağım diye balkondan atlayan bir çocuk olmadım hiçbir zaman.
<laughs> Aga be. Bizi mahvetti o ya. <laughs> Yemin ediyorum ne güzel izliyorduk Pokemon.
<laughs> Pokemon'u çok severdim ben gerçekten.
Yalan etti bizi ya. Bu arada Charizard değil. Pidgeotto.
Ha,
Pidgeotto diye bağırarak atlamış.
gerçekten mi?
Pidgeotto ya kanatlı olan.
Hatırlıyorum.
Charizard alevli olan. Squirtle hangisi yorumlarda. Squirtle Squirtle. <laughs>
Abi espri yapmak istedim. <laughs> Yapmayacağım. <laughs>
Abi futbolla hiç alakam olmamasına rağmen mesela Tsubasa'yı da çok taklit ettim.
Tsubasa ama.
Kendimi yan atıp böyle topa vuruyordum evde.
<laughs> Tsubasa bak.
Sürekli sağa solu topluyordum yani.
Ne kadar çok anime izlemişiz küçükken.
Değil mi? Yani sonradan ya işte anime izledim mi yok diye düşünürken ben küçüklüğümü bir düşündüm. Hep anime izlemişiz.
Evet hep anime.
Yani ah o topun yamulması.
İşte bunlar hep anime.
Yemin ediyorum şöyle oluyordu top.
<laughs> Ama tabii gerçekten öyle oluyor bu arada.
Şu top böyle oluyordu ya. O kadar da olmuyor kanka. <laughs> Bildiğin tabak oluyor ya top.
Ama anime işte o. Sen şey izledin mi? Shaolin Futbol.
Yok. O ne ya?
Yok, Shaolin Basket, Shaolin Voleybol falan.
Hala çıkıyor değil mi o?
Ya bilmiyorum hala çıkıyor ama Shaolin Futbol'la Shaolin Basket'i izledim mesela çok eskiden ama. Yani işte Tsubasa'nın live action gibi.
O da iyiydi herhalde. İzlediğine göre.
<laughs> Yani işte aslında değil.
Ama çocukken gidiyor.
Çocukken akıyor aynen.
<laughs> Ben çocukken şeyi çok izliyordum.
<laughs>
Video kasetler vardı. CD'lerden önce. Bilen bilir. Video kasede televizyonda oynadığı sıra şeyi kaydetmiş bizimkiler. Matrix'i. Abi tekrar tekrar.
Ha, Matrix çok iyi film.
En az her gün bir tane en az izliyordum bir kere.
Matrix çok iyi film ya.
Matrix çok iyi abi.
Dağcı değilsin falan.
<laughs> Onun da taklidini yapıyordum.
<laughs>
Legoları atıyordum abi yere. Annemin pardösüsü vardı şey siyah kabanı. Onu giyiyordum. Neon'un da şeyi uzundu ya aşağı doğru.
Aynen.
E tabii ben anneminkini giyince zaten <laughs> uzuyordu. Böyle kendimi şey sahnesini yapıyordum. Ajan Smith böyle Neo'yu alıyor, duvara atıyor, metroda yere düşüyor taşların arasına, kırık taşların falan.
Aynen.
Onu yapıyordum böyle Legoların arasında falan yapıyordum böyle. <laughs> Benim adım Neo.
<laughs>
Onu yapıyordum ya. Kendi kendime tribe giriyordum.
Çok güzel film ama.
Güzel film. Yani o zaman tabii işte aksiyon sahneleri, dövüşler falan için izliyordum da. Büyüdükten sonra izleyince tabii alt metni Trinity için izlemeye başladım.
<laughs> Başka bir şey için izlemeye başladın değil mi?
<laughs>
<laughs> Ergenlik. Şimdi üçüncü faza geçiyoruz. Üçüncü fazda gerçekten film için izliyor.
Ya aynen.
<laughs> Yoksa hepimiz tabii önce dövüş sahneleri sonra Trinity için izledik. Yani.
Yani. Abi sen ne tarz seviyorsun?
Film olarak.
Ha, okey. <laughs>
Abi hep oraya gidiyor ya. <laughs> Film sorularına filmi eklemeyince gerçekten gidiyor yani.
Gerçekten ucuk, açık, kaçık aynı zamanda.
Yani işte hangi tür seviyorsun? İşte uzun mu kısa mı? Uzun galiba.
Uzun galiba.